Hoppa. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa Dengeliler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kendimi tanıtıyorum. Kendimi tanıtmadan önce kendi videolarımızı izleyerek dalga geçeceğiz. Ama bir şey olmaz. Şimdi bu kanalda güleceğiz. Şaka göreceğiz. Her şey göreceğiz. Hatta spor da göreceğiz. Bu kanalda her şey olacak. Challenge da olacağız. Her şey olacak arkadaşlar. Biz kanalda üç kişiyiz. Ben, Apo, Muhammed. Şimdi onlar kendi videoda kendini tanıtacaklar ama ilk önce ben kendimi tanıtmak istedim. Ee, şimdi arkadaşlar benim adım Ömer, yaşım on iki. Ee, bir de kanalların bazı kuralları var. Şimdi bu kanalın kurallarını bahsedeceğim. Kanalda videoları montajlayan Apo olacak. Tamam. Ya da Muhammed. Şimdi fark etmez ama Muhammed e, YouTube'a videoları indireceğiz. İndirecek. Ben hiçbir şey yapmayacağım herhalde. Bilmiyorum ama daha söylemedik. Tamam. Siz, sizin göreviniz ne? Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoyu like atmayı o kadar da önemli değil ama like atmanız çok yani çok seviniriz ama önemli değil. Abone olmayı çok önemli. Ee, herkes abone olsun arkadaşlar. Kendi videolarım like atmayı istemiyorum. Sadece abone olun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atın. Ama beğenmediyseniz dislike atın. Şimdi kendimi tanıttım. Dediğim gibi kendi videolarımızı izleyerek dalga geçeceğiz. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi hepiniz Kafa Dengeliler kanalına hoş geldiniz. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Kamera durmadı.